Herkese merhabalar. Bugün muhteşem bir video çekeceğim size inşallah. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum. Hani bir resim var. Birçoğunuz görmüşsünüzdür. Şöyle bir kuş var. Galiba leylek var. Boğazına sarılmış bir kurbağa resmi. Yeşil. Asla altına da yazar asla vazgeçme diye. Bugünkü video konumuz bu. Asla vazgeç. Şimdi sistem içerisine ilk tanıştığımız zaman her şey çok iyi geliyor. Heyecanlı, keyifli, eğitimlere katılıyorsunuz. Diyorsunuz ki vay be, sahnede en son adam çıkar, en başarılı ya da misafir konuşmacı. Şöyle otururken dersiniz ki ben 3 ay sonra bunu geçerim. Ya da gözünüze kestirdiniz size benzeyen dersiniz ki aa bu da mı yapmış, ben de yaparım. Ben daha iyisini yaparım. Bir sürü şeyler aklınızdan geçer. İlk dönemler her şey büyülü gibidir. Heyecanlıdır, heyecanlısınızdır. Birçok şeyi görmediğiniz şeylerle karşılaşıyorsunuz. Görmediğiniz bir alkış, takdir, ortam, eğlence. İnsanlar bir zorluğunuz, oraya adapte olma zorluğunuz var ama bir yandan korkularınız var. Güvenmek istiyorsunuz. Bir yandan da yapabilirim diyorsunuz. Şimdi zaman içerisinde ilk dönemler insanın aklına iş %100 evet ya bu bir iş, ben onu yaparım bunu yaparım demek değil aslında da ilk etkilendiğiniz, gördüğünüz şeyler ortam ve insanlar, işi yapan insanlar. Daha sonra yavaş yavaş işin içerisinde ilerledikçe iş boyutu yavaş yavaş devreye girmeye başlıyor. O yüzden ilk dönemler %100 yeni katılan insandan biz her şeyi yiyip yutmasını, anlamasını beklemiyoruz. Zaten ilk dönemler anlaması da doğru değil. Anladığı şeylerin %90'ı yanlıştır, emin olun. O yüzden ilk dönemler gördüğünüz hiçbir şeyin %100 doğru olduğuna kanaat getirmeyin kendi açınızdan. Ama antiparantez açmak istiyorum. Ürünler gerçek, işi yapan insanlar gerçek, sonuçlarımız gerçek. İster gelir sonucu, ister ürün sonucu. Bunda bir şey yok, aldatma yok. O konuda bahsetmiyorum. Ama sizin işin işleyiş konusunda, algı konusunda gördüğünüz her şey tam %100 doğru değil. O yüzden zamanla her şey dumanlı yol gibi düşünün. Yavaş yavaş işi öğrendikçe, bilginiz arttıkça, tecrübeleriniz arttıkça her şey yavaş yavaş yerine oturmaya başlayacak. Asla vazgeçme konusu peki neden devreye girdi? Az önce bir video izledim. Bizim organizasyondaki bir başkanlık takımının Instagram paylaşımını gördüm. O çok büyük ilham verdi, öyle söyleyeyim. Bazı şeyler zorluk olacak ama sonunda değecek. Asla vazgeçme kısmı bu. Sadece bir hikaye bile sizi Herbalife'de ileriye tutma ve işte kalma ve başarılı olma konusunda ilham verebilir. Bir hikaye. O kadının ismini vermeyeceğim. İnanılmaz da başarılı bir insan. Nasıl geldiğini çok iyi biliyorum. Evli bir bayandı. Eşiyle zorlukları vardı. Maddi anlamda zorlukları vardı. Maddiyattan öte psikolojik baskı görüyordu, şiddet görüyordu.
Birçok alanda sıkıntıları vardı. Tanımadığı bir memleketteydi, tanımadığı bir ülkedeydi ve ailesi yoktu yanında ve yaşı da çok genç. Öyle söyleyeyim, yaşı da çok genç. Ve hayat onu o kadar zorluklarla sınamıştı ki Herbalife'e gelene kadar. Kiloları yüzünden Herbalife'la tanıştı. Şu an yaşadığı hayata gelebilme ihtimalini bana bile deseniz ben de inanamam. Sadece amacı kilo vermek. Sadece amacı ürünlerden sonuç almak, iyi hissetmek. Bu şekilde Herbalife'la yolları kesişti sponsoruyla ve ürünleri kullanarak sonuç almaya başladı. Ve insanlar ondaki değişimle birlikte ondan ürün talep etmeye başladı. Kendi etki çevresi. Hani öyle bir yaşam düşünün ki o kadar zorluğunuz var ve çıkış yolu yok gibi görünüyor. O kadar yaşamla ilgili umutsuzluğunuz var. Annesiniz, çocuklarınız var küçük ama hayat size hiç aydınlık görünmüyor. Gelecek size hiç aydınlık görünmüyor. Çünkü problemli bir eş. Çünkü mutsuz bir evliliği var. Çünkü kendini artık bırakmış bir kadın, bir anne, bir eş. Ve o noktada doğru bir karar veriyor. İşte bu noktada nasibe ben, nasip söylemek istediğim bu. Nasibin bizdeki anlamı. Önüne Herbalife çıkıyor ve bu nasibi alıp gayret ederek alıp kendine, kendi hayatına sokuyor Herbalife'ı ve ürünleri kullanmaya başlıyor. Ürün sonucu almaya başlıyor dediğim gibi ve İş kısmından bahsediyor sponsoru. Düşünsenize o kadar zorlukların içerisinde iğne deliğinden bir ışık görüyor. İşte o görebilme melakesini iyi ki geliştiriyor. İşte gördükten sonra karar verebilme ve savaşma gücünü iyi ki kendinde buluyor. Ve ufak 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 eğitimlere katılarak işin artık onun için Herbalife sisteminin, Herbalife'ın o kazanç planının bir sürü insanda olduğu gibi bunun da hayatında söyleyeyim, hani denize düşmüşsünüz, bir şey yok, tutunacak bir şey yok ve ona o kadar büyük bir nimet gibi geliyor ki Herbalife. Herkes lay lay lom bakarken o canla başla sarılıyor. Herkes acabalarla bakarken o %100 teslim oluyor ürünlere, sponsoruna, sisteme ve işin içerisinde kaldıkça da bir kazanmış, iki kazanmış, üç kazanmış ve artık onun için geri dönülmez hale gelmiş bir an haline gelmiş Herbalife iş fırsatı. İşte diyorum ya, o yüzden asla vazgeçmeyin. Bir kişinin hayatındaki değişim şu anda rüya gibi bir hayat yaşıyor. Çocuklarıyla birlikte. Maddi, manevi, rüya gibi istediği, hayalini kurduğu bir hayat yaşıyor. Peki bir kişinin hikayesi herkes için geçerli mi? Herkes aynı şekilde rüya gibi hayata mı sahip olacak? Sistem içerisinde kalabilmek en büyük başarı. Aslında en büyük zorluk bu. Zorlukları gördüğümüzde geri dönüp iki şekilde yolunuz var. Ya zorluklar size büyük yakıt olmalı, önünüze doğru bakmalısınız. Ya zorluklar sizi yolunuza geldiğiniz noktaya çevirmeli. İkisinden birinin Kararını veren kişi siz oluyorsunuz. Herkes bu iş sistem içerisinde girdiğinizde sponsorlar eğer güçlü, Herbalife'e inanmış, adanmış kişilerse tabii ki sizin onlarla birlikte yürümenizi isterler. Ama bu noktada ancak ve ancak sizi isterler. Sizin başarılı olmanızı isterler. Burada karar verip, önüne bakıp zorluklara rağmen, her şeye rağmen, kendi yaşantınızdan gelen zorluklara rağmen, geçmişinizden gelen zorluklara rağmen, karakterinizin getirdiği zorluklara rağmen, eğer bundan önceki videomda söylediğim gibi teslimiyet yönünüzü ortaya çıkarıp ve biraz da mücadeleci, savaşçı ve eğer limanda gemileriniz yoksa önünüze bakarak koşmayı seçiyorsunuz. Ya da ki limanda gemileriniz varsa ya da geçmişteki hayat, şikayet ettiğiniz hayata razıysanız ya da şikayet ettiğiniz, değiştirmek istediğiniz hayat hakkında herhangi bir mücadeleniz yoksa o zaman bıraktığınız yerden bırakıyorsunuz, bıraktığınız yerden hayatınıza tekrar devam etmeye devam ediyorsunuz. Tekrar birilerini suçlamaya devam ediyorsunuz. Tekrar fırsatı işte Mısır'dan amcam, dayım miras bıraksın diye bazı şeyleri bekliyorsunuz. Tekrar işte ne varsa rüyasızlığınıza geri dönüyorsunuz. Umutsuzluğunuza geri dönüyorsunuz ve eski bıraktığınız hayata devam ediyorsunuz. İşte yapanlar ve yapmayanlar arasındaki tek fark bu. Bir nokta var, eşik diyoruz biz buna. Zorlukları aşma eşiği. Bir nokta var. O eşik konusunda o noktaya geldiğinizde hissedersiniz. Bununla ilgili de video çekeceğim. O noktaya geldiğinizde, çünkü sistem içerisinde dedim ya heyecanlı giriyoruz. 3 ay içerisinde köşeyi döneceğiz diye bekliyoruz. Sunuş şekli çünkü biraz şatafatlı. Evet, kabul ediyorum. Sunuş şekli biraz heyecanlı. Evet, işte bu doğru algı içerisine girmiyorsanız, doğru beklenti içerisine girmiyorsanız o zaman ne oluyor? Doğru zamanda doğru şeyleri yaşayabilme konusunda acele ediyorsanız o zaman ne oluyor? Beklentiler devreye giriyor. Heyecan bu sefer ne oluyor? O hayal kırıklıkları başlıyor ve ya sponsoru suçluyorsunuz, ya ürünleri suçluyorsunuz, ya çevreyi suçluyorsunuz, ya aileyi suçluyorsunuz. Yine ne yapıyoruz? Yine suçlayacak bir noktadan bakıyoruz ve o zorluklar konusunda tek başımıza biraz da egomuzu törpülemediğimiz için, biraz da ben duygusunu kontrol altında almadığımız için bu sefer ne yapıyoruz? Bu taraftan beklenti, doğru beklentinin içine girmediğimiz zaman bu sefer ne oluyoruz? Gerisin geri tekrar eski yaşantılarımıza devam ediyoruz. Burada bu noktaya değinmek istiyorum. Konu biraz dağılıyor ama toparlamaya çalışıyorum. Hayat nerede yaşarsanız yaşayın, hangi aşamada olursanız olun, hangi işin içerisinde olursanız olun mücadele gerektiriyor. Bunu lütfen herkes hangi yaşta olursa olsun kabul etmek gerekiyor. Ve bu sistem içerisine normal girdiğimiz zaman normal işlerde yaşadığımız zorlukları, normal hayatta yaşadığımız zorlukları unutuyoruz maalesef. Bir doktorun yaşadığı zorluk var. Bir hemşirenin yaşadığı zorluk var. Ticaret yapanın yaşadığı zorluk var. Öğretmenin yaşadığı zorluk var.
Ev işlerine giden insanların yaşadığı zorluk var. Temizlik işi yapan insanların zorlukları var. Hayat hiç kolay değil ama hayatın anlamı bu da zaten. Mücadele etmek, keyif almak, bir şeyler ummak, bir şeyler için savaşmak, bir hedef koymak ya da bir amaca hizmet etmek, bir amaç için çalışmak. Her hayatta hep bir mücadele var. Onu bir kenara bırakırsak şayet, hayat sanki geçmişte güllük gülistanlıktı, her şey çok kolay, herkesin hayatı dört dörtlük, her şey çok iyi ama bu sistem içerisinde geldiğimizde müşteri bana hayır dedi, aman Allah'ım, distribütör bana hayır dedi, aman Allah'ım. Zorluklar bize bir kat daha zorluk gibi gelirse o zaman işte işte kalma, işte büyüme ve gelişme başarısı olmaz. Hiçbir zaman hani diyorlar ya zengin olan insana geldiğin noktayı unutma, sonradan zengin olan insana. Hiçbir zaman geldiğimiz zorlukları unutmamamız gerekiyor sistemin içerisinde olduğumuz zaman. Hiçbir zaman geçmişteki olmak isteyip de olamadığımız, yapmak isteyip de yapamadığımız veya maddi manevi kısıtlama halinde olduğumuz hayatı unutmamamız gerekiyor. Bu sistem içerisine geldiğimizde, savaştığımızda, mücadele ettiğimizde, gereğini yaptığımızda, teslim olduğunuzda, öğrenmeye açık olduğunuzda ve işte kalmayı başardığınızda geleceğiniz nokta işte değil. İşte bununla ilgili bir sürü hikaye var. Kimsenin kaşına, gözüne, güzelliğine, kadınlığına, erkekliğine hiçbir artı özelliğine sistem fazladan para ödemez. Hiçbir şirket bunun için para ödemez. Senin boyun 1.80 diye fazla para ödemez. Sen çok alımlı bir hanımefendisin, sana fazla ödemez. Sen çok yakışıklı bir adamsın, sana fazladan ödemez. Yaptıklarınız ve yapmadıklarınızın sonucunu alırsınız. Hayat gibi aynı. Herbalife da aynı şekilde. Eğer fazlasını yaparsanız herkesten biraz daha fazla şeyler alırsınız. Yapmadığınız şeyler size başka bir şey getirmez. Buradaki sistemin size en büyük kazancı neydi? Kendimizi bulmak, kendimizi keşfetmek ve kendi gelişimimize odaklanmak. Eğer bunu yapıyorsak, sisteme de teslim olmuşsak, yapılan şeylere ve iyi başarmış kişilere de teslim olursak, o zaman işte işi yapan insanlardan farkımız kalmıyor. O zaman işte istediği hayatı yaşayan insanlardan farkımız kalmıyor. Çok büyük şeyler istiyorsanız çok büyük zihne sahip olmanız gerekiyor. Çok güzel bir hayat istiyorsanız hayata bakış açınızı güzelleştirmeniz gerekiyor. Çok çalışmak gerekiyor. Geçmişte eğer çalışma alışkanlığınız olmamışsa ya da hiç çalışma alanınız olmamışsa eski sistemi, eski sizi yine bu sistem içerisinde devam ettirirseniz olabilecek sonuç yine aynı yere gelmek olur. O yüzden mutlaka ki mutlaka sistemin size şunu Şunu söylediğinden emin olun. Bir, gelişime açık bir siz lazım. İki, tutku lazım. Üç, adamışlık lazım. 4, çok çalışma. Az çalışsanız ama az kazanırsınız, çok çalışırsanız çok kazanacaksınız. Bunu %100 eminim. İşin içerisinde olan insanların farklı kariyeri ve farklı gelir statüleri o yüzden değişir. Dedim ya şirket adam ayırmıyor. Adam da kayırmıyor, asla kayırmaz. Sonuçta bu sistem adaletli olmak zorunda. Sizin yapmak ve yapmamak arasındaki tercihinizle alakalı sonuçlarınızı almış olursunuz. Ama kendi hayatımdan kısaca örnek vermek istiyorsam, İşle tanıştığımda Adapazarı'ndaydım. Çevrem yoktu, ailem yoktu. Çevremde hani birilerine güvenerek ürünlerimi satın almadım. Birilerine güvenerek süpervizör olmadım. Sadece bir toplantıya gittim. Orada yapan insanları gördüm ve çok sıradan insanlardı. Benim gibiydiler. Çok normal. Olağanüstü yetenekleri olan insanlara benzemiyordular. Çok bana benziyordular. Eğitimde bir şey söylediler. Bu işi kimler öğrenmek istiyor? Ben el kaldırdım. Kimler bu ürünleri yiyebilir? Ben el kaldırdım. Kimler etrafındaki ürünlerden sonuç alıp insanlara bahsedebilir? Ben el kaldırdım. Peki para kazanırsanız, insanlara ürünleri sunarsanız, para kazanırsanız çevresinde, ailesinde kimler işten bahsedebilir? Yine ben el kaldırdım. O zaman dedim ki bu işi yapabilir. O zaman sahnedeki adam dedi ki bu işi, bunları istiyorsanız, bunları yapabiliyorsanız sen de bu işi yapabilirsin. Bir de sormuştur eminim, hatırlamıyorum ama onu da sormuştur. İyi bir kalbe sahip misin? Yardım etmeyi seviyor musun? İnsanlara katkı sağlamayı seviyor musun? Eminim sormuştur ve ben yine el kaldırmışımdır. Çünkü insanları sevmek lazım. Ve eğer kendi çevrem yok, bu işi yapamam demiş olsaydım bu işe başlayamaz. Benim ailem yok, çenem de yok, satışı bilmem demiş olsaydım bu işe başlayamaz. Ama bir tek ne kaybederim duygusuyla işte kaldım. Başladım. Peki her şey güllük gülistanlık mı gitti? Hayır. İlk müşterim ürünü iade etti. <laughs> Biliyor musunuz? İlk müşterim ürünleri kullandı, iyi hissetti, enerjik olmuş. Panik atak adam korkmuş. Götürmüş ürünlerle birlikte doktora. Doktor gülmüş. İçinde hiçbir şey yok sana zarar verecek, git kullan demiş. Ama adam ne yaptı? Panik atak geldi, ürünlerimi, ilk müşterim ürünlerimi iade etti. Bu benim için neydi? Düşünün. İşe heyecanla girmişsin. Rüyalarıma bile girmişti. Rüyalarınıza bile girmiş bir iş ve siz ürünleri vermişsiniz, paranızı almışsınız. Adam geldi ertesi günü poşetle ürünleri iade etti. Bu benim için bir zorluktu. Bir eşik gibi düşünün. Yok ya, iki karar vermem gerekiyordu. Bu iş olmuyor. Aa, bütün insanlar bu ürünleri alıyor, kullanıyor, memnun kalmıyor, iade ediyor. Ya da bu iş yiyebilir, yemeyebilir, tercih, normal. Bakıp bu işe devam edebilirdi. Bir sonraki, ne? Bir sonraki insan. Ve ne yaptım? Hiçbir şey anormalmiş gibi algılamadım. Getirdi, iade etti, parasını verdim.
İkinci müşterim yengemdi aileden. Yengem Ankara'daydı. Ürünlerden bahsettim. Yenge bir ürün var. Sen de zaten sonuç almak istiyorsun. Gönder dedi. Bakın birinde olumsuz yaşadım. Biri beni üzdü, evet. Korkuttu mu? Korktum. Acabam oldu mu? Oldu. Ama ikincisi ne yaptı? Bırakmadığım için ikincisi evet dedi. Üçüncüsü ne yaptı? Gittim. 750 TL'lik 2003'ten bahsediyorum. İş yerinden tanıdığım bir insandı. Ürünlerden bahsettim. Gittim başka bir ilçedeydi. 750 TL'lik ürün sattım. Biri, üçün, dördüncüsü ne yaptı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Eminim ki hayır demişler. Bunun bir ticaret olduğunu ve hizmet ettiğimiz alanın kişinin sorununa göre kilo kontrolü herkesin tercih ve istekli olması gerektiğini ve insanların bazı şeylere evet bazı şeylere hayır dediğimi algılamam çok erken olduğu için işte kaldım. Bu benim için zorluktu. İşi imzaladığım distribütör arkadaşlarım. O kadar çok insan vardı ki çok geçmişte. Kocaman bir ekibim vardı. İşi imzaladığım insan işi bıraktı. Ne yapabilirim? Tercihini yaptı. Peki o bıraktı diye benim işimi bırakmam gerekiyordu. Ne yaptım? Peki dünyada sadece o insan mı vardı? Değil. Başka insanlara işi sundu. Başka insanlara işi sundu. Bazıları yaptı, bazıları yapmadı. Şimdi ben eğer işi o kişinin kararına göre değerlendirmiş olsaydım, eyvah benim distribütörüm işi bıraktı, benim de bırakmam lazım demiş olsaydım şayet, o da benim için bir zorluktu. Bakın müşteri zorluğu ilk işe girenler için, distribütör zorluğu. Başkalarının fikri, zikri, vizyonu, hayat görüşleri, mücadele ruhları ile işi değerlendirmiş olsaydım, o zaman benim işte olma olasılığım yok. O zaman ne yapmak lazım? İnsanın kendi rotasını, kendi hayal ve hedeflerini doğru analiz edip kendinde kalması gerekiyor. Veya şunu yapabilirdim. İş arkadaşımla, yan hattan arkadaşlarımla zorluğum oldu. Kavga ettiğim arkadaşlarım oldu. Hiç mi bir öğretmen kendi meslektaşıyla tartışmadı? Öyle insanlar var aynı ofis içerisinde 20 sene selamlaşmadan çalışıyorlar. Düşünsenize. Öyle insanlar var aynı ofis içerisinde birbirini bir kaşık suda boğacak kadar doğru duygu beslemiyorlar ama aynı ortamda selam, ne haber çalışıyorlar. Demek ki ne yapmak lazım? Benim de iş zorluğum oldu, iş kazalarım oldu, bir sürü zorluklarım oldu. Sponsorumla çakışmadım mı? Tabii ki çakıştı. Yetişkiniz. O da bir yetişkin, ben de yetişkinim. Doğrularımız savaştı mı? Savaştı. İş bilme konusunda, iş tecrübesi konusunda bazen ona karşı dik durdum mu? Durdum. Hata yapmış. Bazen onun yaptığını eleştirdim mi? Eleştirdim. Hata yapmışım. Ama bunlar da yaşanılarak tecrübe edilecek gereken şeyler. Peki sponsorumla diyelim ki Allah'a şükür büyük sorun yaşamadım. Yaşamış olsaydım velev ne olacak? Sponsorum için mi ben bu işteydim? Kesinlikle hayır. Bu iş benim işim. Adı üstünde Herbalife bağımsız distribütörler. Herbalife bağımsız distribütör demek direkt şirkete bağlı bir distribütörsün. Evet, seni imzalayan bir kişi var.
Ne altından yanlış... Aha bu arada edindiğim distribütörler bana yanlış yaptı mı? %200. O la la. O kadar çok yanlış yapan oldu ki. O kadar çok kalbimi kıran oldu. O kadar çok beni üzen oldu. O kadar çok sistem içerisinde doğru davranmayan oldu. Ama ben onlar için işte değildim. Ne sponsorum için, ne yan hattım için, ne alt hattım için. Hiç kimse için işte değildim. Ne ürünü bırakan müşteri için, ne işi bırakan distribütör için. Hiçbir şey için işte değildim. İşi kurma konusunda bazen müşterim oldu, bazen olmadı. Bazen para kazanamadım, bazen kazandım. Bütün bunlar işimizin zorluğu. Ama önemli olan şu, sen bu işten ne kadar keyif alıyorsun? Önemli olan bu. Yaptığın işe aşık mısın? Yaptığın işten bir gelecek bekliyor musun? Eğer gelecekte bir başkanlık takımı olma umudum, inancım olmasaydı belki bu noktada zorlanırdım. Ama sadece başkanlık takımı değil, bu süreçten keyif aldım. İnsanlarla savaşmaktan keyif aldım. Mücadele ruhundan keyif aldım. Mücadele etmek, zorlu bir müşteri, ürünleri aldı. Benim başım ağrıyor, ne yapacağım dedi. Dedim ki su iç. Onu ürüne kazandırmaktan keyif aldım. Bir distribütör zorlandı, dedi ki benim annem bu işi istemiyor. Annesiyle tanıştım, onu ikna ettim. Bundan keyif aldım. Şu an bize inanıp bizimle birlikte mücadele eden, çünkü herkesin yapabileceği bir iş olmadığına inanıyorum Herbalife'a. Kötü niyetliler hariç. Kötü niyetler yapmaz, yapamaz. Ama mücadele ruhu gerektiriyor bu iş biraz. Savaş ruhu gerektiriyor. Cesaret istiyor. Her şeyin söyleyeyim, 3 günde gelip 3 günde köşeye dönme işi olmayacağını algılayan insanları istiyorum. Onların yapabileceği bir. Bizim gibi farklı bir yaşam, özgürce bir yaşam, savaşçı bir yaşam, mücadeleci bir yaşam, yaptığı işten keyif alabilecek insanlara yönelik bir sektör bu. O yüzden ben eğer insan bazlı, kişi bazlı işe bakıyor olsaydım şu an işte olmazdı. Birilerine güvenerek işe girmiş olsaydım şu an bu işte olmazdım. Bu benim bir işim, bu benim işim ve geleceğimin işi ve işi doğru noktadan baktım. 100 yılın işi, çünkü sektör büyük eğer ticari olarak bakarsanız. İnsanların ihtiyaç duyduğu ve ömür boyu tüketecekleri ürünler var elimde ve inanılmaz bir adaletli sistemi var. Bakıyorum eğer dünyada tek ben bu işi, ilk ben bu işe başlamış olsaydım haklıyım. Haklı olurdum tereddütlerimde. Ama bakıyorum binlerce hikaye var başarım. O zaman ben niye yapmayayım? Neyim eksik? Bu noktadan baktığım için zorluklar bana zorluk gibi gelmedi. Asla vazgeç. Eğer geleceğinizle ilgili, kendi geleceğiniz, çocuklarınızın geleceği ya da ne bileyim ben içinizde farklı olma, güçlü olma, istediğim hayatı ancak bu yolla alabilirim diyorsanız bu iş siz. Ama limanda gemileriniz çoksa uğraşmayın derim. Ama gerçekten bu işe gönül verdiyseniz bu iş sizi istediğiniz noktaya götürecek, bana güvenin. Sadece inanın, çalışın, adanın ve güçlü karakterinizi geliştirin. Tamam. Görüşmek üzere başka videolarda. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz.